Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sofralarımızın olmazsa olmazı yaprak sarması tarifini yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle yaprak sarmamızın iç malzemesini hazırlıyoruz. İç malzememiz için bir su bardağı sıvı yağımızı tavamızın içine boşaltıyoruz. Bir adet büyük boy kuru soğanlarımızı da ilave ediyoruz yağımıza. İyice kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra içerisine yıkadığımız, süzdürdüğümüz pirinçlerimizi boşaltıyoruz. Ve pirinçlerimizi de kavuruyoruz. Ben iki bardak pirinç kullandım bugün. Pirinçlerimiz iyice kavrulduktan sonra içerisine şimdi baharatlarımızı atacağız. Öncelikle salçamızı, daha sonra baharatlarımızı atacağız. Ben iki kaşık dolu dolu salçamı içerisine koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Pirinçlerimizi salçamızı iyice kavurduktan sonra şimdi içerisine bolca baharatlarımızı koyuyoruz. Ben şöyle bir kaşık dolu dolu nanemi, hatta biraz daha koyacağım. Kırmızı pul biberimi koyuyorum. Karabiberimi koyuyorum. iki çay kaşığı kadar. Tuzumuzu koyacağım. Çünkü benim yaprağım taze yaprak olduğu için bugün çok tuz isteyecektir. O yüzden dolu dolu şöyle bir kaşık tuz koyup hepsini bir harmanlayacağım. İç harcımızın baharatlarını da harmanladıktan sonra içerisine ince kıydığımız maydanozlarımızı da ekleyip tekrar karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaprak sarmamızın iç malzemesi hazır. Şimdi yapraklarımızı sarmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, benim yaprağım taze yaprak olduğu için ben yapraklarımı haşladım, bu şekilde hazırladım. Şimdi yapraklarımızı sarmaya geçebiliriz. Yaprağımızın mat gelecek kısmını üst tarafa getiriyoruz. Parlak kısmı dışarıda kalıyor. Bu şekilde iç malzememizden alıyoruz. İçine koyuyoruz ve bu şekilde sıkı bir şekilde katlıyoruz.
Yapraklarım taze olduğu için hemen pişeceğini tahmin ediyorum. O yüzden tencereye koyacağım ve tencerede pişireceğim. Ben yapraklarımı bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapraklarımızı bu şekilde sardık. Ve sardığımız yapraklarımızı şimdi altına yaprak dizdiğim tenceremin içerisine yerleştireceğim. Üzerine yarım su bardağı kadar sıvı yağ tekrar gezdiriyorum. Ve tenceremize denk gelecek şekilde bir kapakla kapatıyoruz. Üzerine suyunu verip kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yaprak sarmamız da pişti. Şimdi size pişmiş halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tabağımızı alıyoruz. Yapraklarımız harika pişmiş. Enfes olmuş gerçekten. Gördüğünüz gibi şuradan bir tane almak istiyorum. Gerçekten taze yaprağın lezzetine doyum olmuyor. Harika görünüyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.